İleride daha iyi işler çıkarırsam şimdi çalıştığımdan daha değişik çalışacak değilim kesinlikle.
Yani elma aynı elma olacak.
Ama daha olgun. Ta başından beri sürdürdüğüm görüşlerden vazgeçmeyeceğim. İşte bu yüzden kendi payında diyorum ki eğer şimdi değersizsem ileride de değersiz olacağım. Ama ileride değerli olacaksam
Şimdi de değerliyim. Çünkü mısır mısırdır. Her ne kadar kentliler ilk bakışta onu ot sansalar da.
her neyse. Ne olursa olsun insanlar yaptıklarımı ve bunları yapış biçimimi ister onaylasınlar ister onaylamasınlar. Ben doğa bana sırrını açıncaya değin onunla boğuşmaktan başka bir yol bilmiyorum kendim için.
Theo'ya Mektuplar. Vincent Van Gogh.
Tepsi. Değil. Kırman değil herhalde o. Öyle mi bilmiyorum ha.
O kokulu olan mı?
Ha, çekirdekli olan.
Aynen, o çok lezzetli ve güzel bir Tamam.
Ha, işte onu dedim. Şu üstüne koyabiliriz belki. Ha, güzel. Hakikaten şu ince gider mi?
Hmm, kokusu uzaktan geliyor.
Kokuya şimdi.
Pindaros ne güzel söylemiş. Umut yola sokar yoldan çıkan insan aklını. Oysa ki biz umudumuzu her gün biraz daha yitiriyor olmaktan yorulmuştuk. Bir zaman geldi ve bir şeylere yetişmeye çalışmayı bıraktık. Uzaklar daha güzel görünmeye başladı. Çadırımızı sırtlanıyor ve ne zaman döneceğimizi bilmediğimiz uzun yolculuklara çıkıyorduk. Humboldt'la çıktığı yürüyüşten sonra Muir'in de dediği gibi anladım ki dışarı çıkmak aslında içeri girmekmiş. Bir kere o ateş yandı içimizde. Memnunduk bu durumdan. Harladık durduk yıldan yıla. Yanımızda sevdiğimiz şiirler, filmler, şarkılarla ağaçların altında. En çok da geceleri laflardı. Böyle böyle mavi bizde de huy oldu. Ve Ahmet abi gibi biz de yaşadığımız yerlere benzemeye başladık.
Şehrin dışına çıktığımız her an kendimize daha çok yaklaşıyorduk ve gürültünün bir parçası olmaktansa sakinliğin bir parçasına dönüşmek istedik. Bir dalga vurur hikayemizin yolculuğu dört yıl önce böyle başladı. Sonuçta her dalga başka türlü vurur. İyi seyirler.
Alo. Efendim. Efendim? Osman abi. Zincir var mı zincir? Kaldıracak zincir var mı diye soruyor arkadaş. Getirsin mi?
Getirsin varsa yanında.
Getir, getirecekmişsin hocam.
Kaça gelecek? Saat kaça gelirsin diyor diye.
Tamam. Kaça doğru geliyorsun? Yukarı çıkıyormuş şimdi.
Geliyorum.
Ha, yüklenmiş çıkıyormuş şimdi.
Tez gelsin. Güneşli.
Aynen.
İyi, tez gelsin çünkü okula geçeceğim ben.
Tez gelsin diyor. Tamam hadi. Sence?
Kırıldı mı şey? Boru.
O önemli değil ya.
Ha?
O önemli değil o.
on santim.
Bu hepsini toplayan boru mu?
Herhalde on santim.
Buradan gelen.
Yani tam şuraya geliyor.
O da altında.
Şuraya geliyor. Şuradan.
Bunları aşağıya atsaydık bari.
Oraya gömecek.
Yeniden inşaat.
Tamam, çok eğim olmuyor ama yani zaten ee, büzü bir yerden kırıp şey yapmıyor mu? İçine boruyu vermiyor mu? E tamam. Yani olmadı bir metrelik büzün seksen santimini kullanırız yani gibi. Tutunuyorum. Tamam. Tamam. Ya aşkım nasıl uçtum ama?
Aynen.
Onu demiyorum. Şu bu borunun birini onun hizasında tutuver. Zaten orada ne kadar eğimin olmadı olmadığını bak bakacağız.
Mert şu en uca basma kayar. Hey! İşte onu demek istedim.
Bir on santim oraya dalacağız Berya.
Değil mi?
Neyse boruyu al sen de. Ben oraya yukarı, yukarı doğru çıkayım.
Çıkayım mı? Tamam.
Adam şöyle pick-up'ı salladığında şuradan arkandan yani orada alırız. En azından hazır ol.
Şurayı alayım mı?
Üç bin uygulansın mı?
Oh.
Arkadan.
Çok mu yağdı?
Ha?
Çok mu yağdı?
Hiç fena değildi, öyle söyleyeyim. Yani. Bak şuraları görüyor musun?
Az, az uyuyor, az uyuyormuş gibi bir halin var herhalde. Uyumuşsun.
Evet uyudum.
Ben bir durdum şurada da bayağı bir ciddi çileyor gibi.
Evet bayağı.
Boş ver ben bir giden de eve dedim ben. Şey olunca belki az durarsa ona göre bakalım dedim.
Her şey geldi başımıza ya.
Ya şu normalinde var ya artık geldi geçti de kod atıyorum eskiki zeminin koduna kalacağım. Nasıl olsa hani o, o duvar var ya şurada yapılsaydı bir tık daha buraya.
Yukarıda.
O zaman elim kolum yarın bir test edin de yarın falan örtelim o zaman.
Ne?
Takın yarın bir kullanın olmadı. Çalışıyorsa öyle örtelim. En azından bir daha sök tak etmektense daha kolay gelsin.
Boru birazcık elips gibi olmuş ezilince.
Boru aşağı inmiş. Yuka- öbür taraf takıldığı yer yukarıda kalmış zaten.
Bak böyle abi.
Bu sefer keçeler gelmiş oraya tıkanmış.
Ha?
Keçeler gelmiş tıkanmış.
Keçeler.
Öteye geçiş yok. Nöbetçiler orada bulunuyor öyle ya.
Bak şu arası boş. Orayı iteyim mi, ne yapayım?
Bu su nereden gelmiş oraya?
Bu su işte oraya kadar var.
Ha.
Buradan sonra aşağı atıyor herhalde.
Sabah yok gibiydi. Var mıydı sabah?
Vardı.
Sabah yok yok.
Ama biraz su kullandık ya.
Ha?
O da gitti oraya.
O, o sabah yoktu. Ya, Mert su orada.
Yoktu yoktu.
Yani şu an oradan küçük küçük çekiyor. Ben görüyorum.
Yoktu, birkaç su döktük ya banyo şey mutfaktan.
Hı hı. Yani işte.
Neyse ona çözüm buluruz. Oradan aşağıdan açar. Biraz daha taş döşer aşağı doğru bir kazan iki kazan aşağıya süzdürüyoruz bu şeyde. Logor tıkanacak diye. Sen oraya şeyi gider ver aşağıya.
Yani bir tık aşağı indireceğiz ki.
Şu boru bayağı çökmüş. O, orası bayağı yukarıda kalmış.
Baksana nerede boru.
Ama
Hakikaten öyle.
Baya baya çökmüş yani.
Hiç eğim farkı kalmamış değil mi?
Aynen.
Tamam. Şimdi bakalım.
Alo. İyi akşamlar.
Azıcık daha.
Buyur. Ha buyur.
Kaynana. Bir kovaya su dolduruver de tuvaletten gönder.
Bir gönderi verdi en azından şart diye gelecek mi yani, eğer bir yerde bir tıkanma gene labuda geriye bir şey olacak mı bir bakalım yani.
Tamam, buradan da bakayım. Oraya da bir bak.
En azından açması şimdi basit, bir daha
Aynen.
Buradan hem çeşmeyi açayım, çeşmeleri açayım.
yok.
Yok yok, birden lazım.
Birden gönderdim en azından vardı yoktu belli.
Kovayı doldur, kovayla tuvalete dök.
Ha. Tamam sen çık, ben onu hallederim. Sen e, çapala uğraşma bırak.
Dur şimdi abi. Ben şöyle artık artık bu problemle uğraşmak istemediğim için <laughs> mümkün mertebe.
Garantiye alıyor.
Ya şöyle yapayım ki en azından üstüne başına bir şey gelince saniyesinde kırmasın.
Hiç korkma sen sana.
Dün şeyden çok üzüldüm çünkü. Sen gittin. Tuvalete bir bastım. Tuvalet taştı. Yani belki böyle vurmasaydık dedim. Anladın? O yüzden.
O dünkü vurmayla e, şeyin alakası yok da bunun daha da beride bu tarafa vurduğumuzda olabilir. Hani zaten evvel bir zedelenme olmuş orada.
Bir de burayı düzlerken de biz geçtik meştik.
İşte aynen.
O zaman da olmuş çökmüş olabilir.
O zaman da olabilir. Bahaneye bakıyormuş gibi sanki sütün biraz daha vurduğumuzda daha da şey olur.
Aynen. Altı boşmuş yani belli. Gidiyorum. Tebrik ederim. Seninle gurur duyacağım. Sen de kendine gurur duydun mu oğlum?
Evet.
Aile çocuk.
Tamam gönderelim.
Birikiyor mu?